Oğlum O T P miyim ben ya? Ruh hastası deli. İyice O T P yaptınız beni chat. Karşının draft'ın güzelliği. Şaka mı peki? Etiket olduk. Babalar yapmayın. Öleceğiz galiba. Öleceğiz galiba. Of ya, bugün bugün bir şeyler farklı ya hayatta. Bugün bir garip uyandım. Ya İnsan beyni ne kadar zahmetli, gereksiz bir şey vallahi bak. Bir de akıllı sanıyoruz kendimizi. Ya.
I choose kindness until I have no choice.
O benim ekranda değmedi ama.
Why can't I paint exactly what I imagine?
Öldük chat. E'si de oldu bu arada. Kesmek istiyor beni.
You shape what I make.
Ne yapacağız? Bunu bir şekilde kandırabilir miyiz ya?
At least they'll remember how I make them feel.
Kandıramayız gibi.
People are what they say, they show.
Ay! O bizi kandıracak şimdi. Ne oluyor? Ah be! Syndra flash.
No matter where I go,
on C S'te kalmışız. Üzücü, üzücü bir rakam.
keep spiraling down paths I never thought I'd walk.
Geri zekalı. Geri zekalı. Öyle X'te atarsın işte. O lane'i pushlamayacaktın aga.
Oh,
At Q'nu. Oğlum at işte ya.
turning.
Nautilus falan geliyor. Ne oluyor aga?
Show me who you are.
<laughs> Chat bunlar çok mu ezik ya? Bana mı öyle geliyor?
Enemy killing spree.
Ama yani what the iki ve bir öldüler.
Double kill.
One and brush at a time. Let darkness.
Yani bu kardeşiniz burada üç ve bir yaparken nasıl ölebilirsiniz iki ve bir ya? Utan, utanır ya insan. Çok iyi. altı olacak. Manam bitti. Oh, C S kesemedim ya bu maç. İlk maçlar hep böyle oluyor. Arkadaşlar Huawei'ye Huawei demeniz ya da işte telefon markasına benzetmeniz komik mi? Komik mi zannediyorsunuz lan?
That I can't.
E-spor oynuyor mu hala? Oğlum e-spor oynanan bir şey değil.
What legacy will I leave?
Bizim jungle iyi. Top lane okey. Bot lane delik deşik.
What will survive of me?
Ya dakika beşte nasıl dört kere ölebilirsin ya bot lane'de?
Already gone.
Bazı şeyleri gerçekten aklım hayalim almıyor ya. Hadi midde alırsın. Support roam atıyor falan. Drake alacaklar galiba yakın bir zamanda.
Every mark should have meaning.
Nautilus. Abi nasıl sıfır üç ya? Ay her şeyimi istedim. Ne oluyor?
An ally has been slain.
Kanka ne yapıyorsun sen? Win trade I think.
Good, evil, blind worlds.
Aha kankası geldi. O da X P çalacak. Bunlar duo win trade ya chat. Duo atıyorlar win trade'i. Erik var. Erik yiyelim gidip. Lane'e gidemiyor kanka adam artık. Oo!
Admit, admit what's real.
Bak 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 bak. Please don't. Niye oldan yazıyor benim? Ya ya abi lütfen daha ilk oyun ya. Daha ilk oyun ya.
Our most dangerous when silenced.
Lucian stop. Daha ilk oyun ya. Lütfen abi lütfen chat yardım edin ya. Daha ilk oyun dakika onda yedi kere öldüler ya. İmdat.
An enemy has been slain.
Enough for now.
Of.
I'll refine the details later.
Of. Küfür edince ben ben mi şimdi kötü oluyorum? Nedir yani bunun olayı?
Your turret has
Ne? Ha, Pokorus.
shut down.
All I imagined.
Anti anti anti. Mid'de dive yiyor.
Master.
C S'imiz çok kötü. Neyse ki Lucian gibi geri zekalı değiliz. altmış iki C S bir altı bir dört pardon.
No justice. No revenge.
Ölüyorum.
You have been slain.
Bende nasıl kaldı lan?
You have slain an enemy.
Flash'ı var onun. Üstümdeki nereden? Üstümdeki üstümdeki Riot'ın hediyesi ya. Yerden naru maru bir şeyler yazıyor. Aa, yanlış skill'leri açmışım lan. Gitti bütün <laughs> C S'ler.
Turret plating will soon fall.
Destruction and despair.
Syndra nerede? Syndra bizi keser mi? Şu an kesemez. Bir yerin ultisinin sesini duydum da topuklayacağım ya bir dahakine. Öldüm mü bu arada?
In the mind.
Abi git dibimden git. Sen, sen öl sadece. Ha.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
sıfır beş milyon. Süpersin abi.
An ally has been slain.
Milyon midde ne yapıyor acaba?
One is so
Hiç, hiç fikirleri yok oynarken ya. Çok üzülüyorum.
Shut down.
Üf.
Escape the quiet.
Tamam, ben yetişirim her yere. Agalar, sıkıntı yok. Briar böyle farm yapıp her yere ultiyle yetişiyor mu peki? Biraz O P mi?
They'll remember.
Adamlar Herald'ı alacak bence. Burayı biraz zorlayabilir sanki.
Peace is never really finished.
Damn. Damn tabi damn. Ay ay ay. Çok korktum.
Life
Fena dürtüyor ya Lucian. Lucian diyorum Varus. Ben şu otların içine gireyim babalar. Ay burası çok kötü gözüküyor. Ultim, tut, ultim de tutmadı. Ha ölür o. Ölmedi mi? Şöyle öldürsek olmuyor mu? Ulti tutmadı ya tüh.
I'm just a trace of who I was.
D C atmadan ulti atmamak lazım. Harbi tutmuyor. Briar'ın ulti cooldown'ı kaç? Bir şey diyeceğim. Varus ulti attığında e, Milio ulti atınca çıkmıyor muyuz o ultiden? Abi şu ölmeyin. Ne olur.
A heart bared isn't broken.
Peki Trundle Aatrox'u yeniyor mu? Zor ya o build'den. Viktor nasıl? Abi günlerdir herkes Viktor'u soruyor ya. Niye milletin Viktor aşkı kabardı?
Rampage.
Ben aldım ama Blue'su varmış. İyi oldu. Flash attı.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Flash flash atar, dikkat et.
Killing.
Blur. Wrong words.
Damn! Bir de şunu denedik. Tutmaz ama. Briar ulti atıyor. Kaçın. Birine tuttu mu? Allah. Kestik onu, kestik.
Dominating. An ally has been slain.
Boom! Nasıl lan?
Fades. Fades. Moving on means revisiting left behind.
Bence vururuz onu. Chat. Benim ekranda vurdum. Vuramadım. Kaç.
Create the quiet.
Arkamdan Nautilus var. Burası fena ölüm kokuyor. I know, I know guys. I know. Chill. Chill. Ben siz kumda oynarken bu oyunu oynuyordum. Merak etmeyin.
Just
T F nasıl Naru alo. Geliyor mu? Çok öğrendi artık bu ya. Bu çözmüş hero'yu. Dodge'luyor. Briar ultisi. Hemen şuraya geçelim.
enough for now. I'll imbibe the details later.
Ne zaman nerf yiyecek bu hero? Güçlü değil ki oğlum. Ben iyiyim. Evet arkadaşlar. Drake zamanı. An çıkacak şimdi Drake'den. Bekleyin yavaş. Of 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 of. Vurdum damage'e bakın. Ay Varus'a tuttu bir de bir de W tutturduk, neler oluyor? Of. Şaka mı ya benim hero'm?
Godlike.
Damn. Herkesi kestim lan chat.
In your memory.
Ace.
Woohoo. Uf, bir Rabadon bitirsem var ya. Şuraya bir Q'ye atsam ne olur? Bak Milio'ya bak. Peşimde geziyor. Ah, alamadık büyüyü ya. Ya of. Let me take bot. Nereye attı? Lucian'ın beli ağrıyor taşımaktan. <laughs>
Creativity is limitless, for better or worse.
W E'yi kullanmayacağım ya. W Q çok iyi, çok fark ettiriyor. Mobil değil ya çar.
Let, let him die, let him die. Ölsün.
Ally has been slain.
Chat'e yazdım aga. Let me take bot dedim. My bad, I thought I had flash. Malım desen daha az gülerdik. Ay, heh, iyi bari. Oy. Woohoo!
Turret has been destroyed.
Woohoo! My champ.
Has destroyed a turret.
Ha?
Shut down.
Yani bir yer oradan da flash atmaz. Ne işin var orada ya? üç yüz canın vardı. LOL bitmiş hero'lara bak. <laughs> Syndra bir K aldı, oyun G G. Bu arada evet, Syndra'nın alması çok kötü oldu ya. Acil Zhonya lazım chat. Ya botu M R yapıp galiba Zhonya alacağım bir de. Öyle bir planım var. Herkes yakında M R almaya başlar, tek atıyorum çünkü. Biraz side'a mı gitsem diyeceğim, yok, Drake geliyor. Drake'e kadar top'ı clear derim. I'll clear top until Drake. Care please.
Out of the ashes, into the fire.
Briar ultisine dikkat edelim. Flash'ımız da var.
Your team has destroyed a turret.
Syndra'nın build'i troll, bir şey yapamaz. Oo, Rabadon bitirmiş adam. Care. Bay M R. Oğlum nasıl kastı o goldu o ya? Adam dört beş oynuyor. Ben on bire iki oynuyorum. Aynı itemlarımız var.
I'll always.
Adaletini League of Legends. Ama shutdown metası ya. Yani oyunda şu an shutdown çok değerli bir şey. Normal o yüzden. Ward mode. Aha.
Rampage.
Oha, bu neymiş? Neyse güzel. Bu fight önemliydi.
Enemy has been slain.
Oğlum o kadar ittiriyor muydu o ya? Stun atmasın sana, dikkat et.
No redemption. Only clarity.
Keseceksin mi onu? Rabadon'u var.
Team has destroyed a turret.
Kanka çok cooldown, çok Rabadon. Dikkat et. Flash'ı yok.
Your team has destroyed an inhibitor.
Flash'ı varmış.
Shut down.
Geri zekalı Lucian.
The sky isn't blue. The grass isn't green. Nature stirs in the leaves.
Syndra no flash. Chat timelayabilir miyiz Syndra'nın flash'ını? M R'ın yoksa şu an o Syndra'nın dibine girilmez. Ha, top'tan inhibitor almışız.
Moving on.
Bu sapık ne yapıyor ya?
Allah hiçbir şey tutturamadım. Ha, önce E atsana be adam.
Act on inspiration when it strikes.
Hayır çık çık. Çık çık. Ay ananı.
Review.
Öldü bizim çocuk.
An ally has been slain.
Tüh anla ki. Neyse uzaktan dürteceğiz. Şurada ward var mı ya? Manam bitiyor bu arada. Base atsam iyi.
I create the quiet.
Fena mana bitiyor ya bir yerden sonra. Bir şey diyeceğim. Syndra hayvan gibi top'ı farmlıyor. Ee, adam bizim önümüze geçti. Ya böyle oyunu gerçekten nefret ediyorum ya. İntlemenin çok bir önemi yok oyunda. Çok kötü değil mi bu sistem?
Need to understand the side the side in the
İntleyebilirsin yani. Normal bir şey chat.
Shut down. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Syndra'ya dikkat. Oha! Varus bir ulti daha attı lan. Şaka mı?
Enemy double kill. Shut down. Killing spree.
Taptan ittiriyoruz bu arada. Gel gel. Aslında Varus şurada base atıyordu ya. Allah'ım. Atmıyormuş. Oğlum taptan oyun bitiyor. Ne yapıyorsunuz? Aa.
Your team has destroyed a turret.
Çaktırmayın.
Peace is never really. Peace of mind is a journey, and you hold every shade of yourself up to the light.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Uf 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 uf.
Double kill.
Bir mir mahvediyor ya adamları. Baronu da alalım.
Turning.
Evet, müthiş maç değil mi mesela? Bak, rekabetçi maç. Early game gibi geçmiş olabilir. İzlemesi de çok keyiflidir şu an, eminim. İşte League of Legends böyle zamanlarda çok zevkli abi. Seviyoruz. Ha evet, bu Milio'yu var ya yüz kere öldürttük ha. Hep genelde benim yüzümden öldü çocuk.
I'll define the details later.
Geldim, kestik orayı. Ah ya. Abi.
Rampage.
Kötü Zhonya ama. Neyse, Lucian kesiyor galiba herkesi. Hayvan gibi buff veriyoruz Lucian'a falan. Abi stun'ı yine de olacak bunun. Çok hızlı doluyor.
Single moment.
Çok hızlı koşuyor. Niye? Oy, sinir edemeyeceği. Top'a T P var mı? Çok hızlıyız ya. Supportlu takıma yani Daisy artı Milio artı bu char fena.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. A summoner has disconnected. Victory!
Cristiano. Müthiş maçtı ya. Başta iğrenç başladı maç ama keyifli maçtı. Late'imiz de güçlüydü biraz tabii. Bir tane mi honor verdiniz? Allah bilir Lucian'a vermişsinizdir.